ABBYY ile yaptığınız bu webinara katıldığınız için teşekkür ederiz. Ee, öncelikle biz ProcessEra olarak iki bin yirmi itibariyle ABBYY ile çalışmaya başladık. Ve bu çalışmayla birlikte e, şirketimizin özellikle uçtan uca e, çalış, e, uçtan uca çözümlerimizde e, pros, doküman e, ve e, süreç e, madenciliği konusundaki ürünleriyle e, bize büyük destek sağladılar. ProcessEra e, Türkiye'de e, süreç iyileştirme ve optimizasyonu konusunda uzmanlaşmış bir şirket ve bu anlamda da e, kendi hem lokal hem de dünyada e, özellikle e, akıllı e, iş otomasyonu konusunda, robotik e, ve doküman işleme konusunda e, lider danışman şirketlerinde bir olma hedefi içerisindedir. Ve bu anlamda da yaptığımız bütün çalışmalarda yapay zeka destekli düşük e, kodla yapılabilecek ürünleri e, desteklemek ve geliştirmekteyiz. E, on dört kişilik bir danışmanlık ekibimiz, yirmi altı kişilik bir yazılım ekibimiz var. Türkiye'de de önde gelen firmalarla çalışıyoruz. Burada en önemli noktalardan bir tanesi bizler süreç iyileştirme ve optimizasyonu konusunda hem eğitim anlamında, danışmanlık anlamında hem de bu teknolojinin geliştirilmesi, mevcut süreçlerin keşfedilmesi, problemlerin iyileştirilmesi ve bunun risk yapılarıyla birlikte e, geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Ve bu anlamda da uzman ekiplerimiz var. Biz iki bin sekizde faaliyetlere başladık ve iki bin on yılında Logo'ya ilk yazılım satan şirket olarak e, kendi denizcilik yazılımımızı sattık. Daha sonra iki bin on iki itibariyle SoftExpert'le birlikte entegre yönetim sistemleri konusunda e, çalışmaya başladık. Ve bu anlamda kendimizi sürekli geliştirerek, dönüştürerek e, müşterimize en fazla katma değerli ve güncel teknolojileri kullanma konusunda çalışıyoruz. E, iki bin yirmi itibariyle de ABBYY ile birlikte bizler e, bir uçtan uca bir e, e, bir iş otomasyonu konusunda e, çözümler geliştiren bir şirket haline geldik. E, iki bin yirminin e, başlarında Qbitra e, firmasıyla yaptığımız stratejik işbirliği ve yatırımımızla birlikte artık bu platformların sahibi hale geldik. E, burada önemli noktalardan bir tanesi E, bizim bu işleri yaparken bir yaklaşımımız var. Bu yaklaşım e, kaynakların iyileştirilmesi, süreçlerin iyileştirilmesi ve sonuçların iyileştirilmesi. Dolayısıyla biz bir işletmeye baktığımız zaman öncelikle bir insan olabilir, bir makine olabilir ya da oradaki kullanılan kaynaklar neyse onların mevcut durumunu analiz ediyoruz. İşte kullanıcılar için kullanıcı izleme sistemleri, süreçler için süreç analizleriyle birlikte bir yapının dijital ikizini çıkarıyoruz. Daha sonra bunları süreçleri bazında bakıyoruz. Yani önce kişiler, kaynaklar bazında bakıyoruz. Sonra süreçler bazında bakıyoruz. Süreçleri darboğaz analizlerini yapıyoruz. Bununla ilgili otomasyon işlemlerini yapıyoruz. R P A işlemlerini yapıyoruz. En sonunda da bu işi monitör etmek için performans sistemleri ve e, dashboardlarla bu işi izlenebilir hale getiriyoruz. Bu işi yaparken de bizim belli bir metodolojimiz var. Bu metodoloji işte süreçlerin keşfi, e, süreçlerin e, analiz edilmesi, standart hale getirilmesi, otomatize edilmesi ve performansıyla oluşan, e, burada tabii ki K P M G olsun büyük şirketlerle yaptığımız iş ortaklıklarıyla, e, büyük işletmelerde yaptığımız deneyimlerle çıkardığımız bir metodoloji ve bu anlamda da işte mevcut kullanıcıların darboğazlarını, davranışlarını, I O T anlamda makinelerin davranışlarını alıyoruz. Bunları görsel hale getiriyoruz. Risklerine bakıyoruz. Sonra bunu süreçlerle standart hale getiriyoruz. R P A ya da Workflow, B P M araçlarıyla bu işi dijitalleştiriyoruz. Ve en sonunda bu işi izliyoruz. Ve bu anlamda da ciddi bir işletmelere saving oluşturuyoruz. Bunu yaparken de bu beş adımı yaparken de belli teknolojiler kullanıyoruz. İşte Progress'in data R P M'in daha çok işte oradaki mevcut datalardaki anormallikleri yapmak için, mevcut kullanıcıların verilerini toplamak için belli e, Berkon ya da ona benzer ürünler kullanıyoruz. Ya da bu işin süreç bazında ise ABBYY'nin Timeline ürününü kullanıyoruz. E, yapı olarak işte e, proseslerin otomasyonu ya da datalar entegrasyonu konusunda Workato, SnapLogic ve Hype dediğimiz ürünü kullanıyoruz. E, kullanıcılar anlamında Qbitra Bot yine doküman kısmında, Document Intelligence anlamında yine ABBYY'nin ürünlerini kullanıyoruz. E, R P A konusunda UiPath R P A'yı, e, bu data kural yönetimi anlamında Cortigon yine Qbitra Rule dediğimiz yapıyı. İşte döküm, e, döküm e, iş süreçleri anlamında Agiloft, Zendesk ya da Qubitra'nın e, B P M altı araçlarını kullanıyoruz. Sonuçların izlenmesi anlamında da Qbitra B I ve QlikView gibi ürünleri kullanıyoruz. Bu bizim aslında baktığımız zaman müşterilerimizin yapısına göre, esnekliklerine göre kullanabileceğimiz çözümler. Ama bunlar bir sistem entegratörü olarak bunları böyle kullanmamıza rağmen kendi ürünlerimiz içerisinde de bir e, yapıları olgunluk mimarisi içerisinde bir yapı oluşturduk. İşte bu yapı aslında yine jargon olarak Intelligent Process Automation diye geçiyor, I P A diye geçiyor. Bu yapı içerisinde de e, yani sadece bir R P A gibi, çünkü otomasyon dediğimiz zaman, robotik yapılar dediğimiz zaman sadece bir R P A gibi algılanıyor ama aslında işin uçtan uca bir kısmı var. Bu da işte işin e, veri giriş noktaları anlamında işte chatbotlar, capture, e, image, O C R, I V R'lar, e, image extraction dediğimiz ve classification M L dediğimiz yapılarla biz buradaki datayı kaliteli, ses olabilir, bir doküman olabilir, bunları bir yapı haline getiriyoruz. Sonra bunun içerisine buradaki datayı, aldığımız datayı ya bir data entegrasyon platformu ya bu işi farklı sistemlere aktarıyoruz ya da bu işi bir B P M aracılığıyla yürütür hale getiriyoruz. Daha sonra buradaki işleri e, daha otomatize yapmak adına uç noktada bir insansa insana, eğer bu işte enabler olarak bir robotsa bu işi robota yönlendiriyoruz. Ve bu anlamda da içerideki kurumsal hafıza anlamında da bir iş kuralı mantığı içerisinde şirketin bütün iş kurallarını tek bir noktada topluyoruz. Yani biz kodlarımız içerisinde if then else case gibi kodlar, kodlama yapılarını kullanmıyoruz. Sadece bir rule engine var. Sistem gidiyor, rule engine'e soru soruyor ve o anlamda cevaba göre bir sonraki adım ilerliyor. Bu da bize şu avantajı sağlıyor. Yani normal bir R P A projesinde yüzde elli ile yetmiş arasında daha hızlı bir çözüm üretir hale geliyoruz. Bu bizim için önemli. E, Process mining de bu işin mimari olarak önemli bir nokta. O proseslerin görselleş, yani içinde R P A'li ya da R P A'siz olan bütün prosesi izleme, dar boğazlarını tespit etme gibi noktalarda process mining kullanıyoruz. Bu işi eğer ürün haline çevirdiğimiz zaman, ürün halinde de ise biz şöyle bir yapı oluşturduk. Yani ABBYY ile birlikte Qbitra ve ABBYY'yi kullanarak bir kurum içerisinde uçtan uca otomasyon, yani end-to-end automation anlamında bir çözüm mimarisi oluşturduk ve bunu, bu şu anda çalışıyor. Şimdi buradaki yapımız bu mimari içerisinde chatbot'u bizim Qbitra içerisinde bir chatbot builder var. Bunun içerisinde siz sesli ya da yazılı olarak Q and A anlamında sorularınızı oluşturuyorsunuz. Bu sorular daha sonra e, Bir yapı içerisinde algılanan hype üzerinde ya da orada siz tabii şey anlamda biz zorunlu kılmıyoruz. Yani illa data integration anlamında hype kullanmak zorunda değilsiniz. Sizin mevcut eğer Boomi'niz varsa, Jitterbit'iniz varsa, Workato'nuz varsa ya da bu anlamda SnapLogic gibi ürünleriniz varsa biz bunları da e, yapı içerisinde kullanabiliyoruz. Yani oradaki datayı oraya convert etme anlamında. Ya da eğer bu anlamda kendi B P M'inizi de kullanabilirsiniz. Ama bu entegrasyonlar şu anda hazır ve entegre bir şekilde çalışıyor. Yani hazır bir yapı. Ee, diğer kısımda ise en önemli kısım doküman ve e, oradaki O C R, I V R dediğimiz, e, I C R dediğimiz yapı içerisinde ABBYY bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani biz entegre bir şekilde ABBYY'nin ürünlerindeki dokümanları alıp orada belirlenen senaryoya göre çok hızlı bir şekilde işleyebiliyoruz. Ve bu anlamda robotik anlamda da kendi R P A'miz var. Yani Qubitra'nın R P A'yi var. Bütün kodları e, yerli olan bir üründen bahsediyorum. Bu yapıda da e, bu R P A ile de aldığımız sürece göre, tasarladığımız iş akışına göre e, oradaki yapılması gereken işlemleri yapabiliyor. Şimdi en önemli özellik bizim R P A'nin e, şey, cross platform çalışabiliyor. Yani Linux ortamında, Mac ortamında, Windows ortamında çalışabiliyor. Sizi bir platform bağımlılıktan kurtarıyor. Ee, yine önemli ürünlerden bir tanesi bizim Run dediğimiz bir yapı. Aslında bu bir orchestration yapısı ama bu orchestration sadece bir ürün çalıştırmıyor. Yani bizim Qbitra Run yapısı sistem entegratörü olarak baktığımız için gerektiği zaman eğer şirket içerisinde bir UiPath varsa, Blue Prism varsa, Network Automation varsa bu Run aynı zamanda bunu çalıştırıyor ya da sadece bir script de çalıştırabiliyor. Yani illa gidip bir e, uçtaki makinede e, eğer yapılacak bir işlem, bir script çalışması gerekiyorsa onu da yapabiliyor. İlla robotu çalışacak bir kaydı yok. Biz bu yapıda en önemli yine inovatif tarafımız şu. Bu plan dediğimiz yapı içerisinde bir constraint planning diye bir e, yapı var. Siz şöyle diyebiliyorsunuz, işte benim on milyon tane kaydım var. Bu kaydı işte normalde bir, bir robot işte bin dört yüz kırk tane doküman işlediğinizi düşünelim. E, bunu siz bir yapı içerisine koyduğunuz zaman belki iki yıl, üç yıl gibi işlemesi gerekiyor. Biz constraint planının içerisine bunu koyduğumuz zaman, e, bunu yaptığımız zaman o zaman e, şey yapabiliyor. Sistem otomatik kendi robotunu konteyner, konteyner yapısı içerisinde çoğaltabiliyor. Bu önemli bir ölçek. Yani bir anda eğer siz üç ayda ben bunu hazırlayacağım, bu dokümanı, on milyon dokümanı işleyeceğim diyorsanız sistem bu sefer gerekirse yüz tane robot ölçeğine göre kendini kolonlayarak e, hardware'inizin izin verdiği kadarıyla bunu yapabiliyor. Ve en sonunda da ABBYY Process Intelligence ise bize şunu sağlıyor. Bu işte hem bir e, o prosesin bir kere doğru işleyip işlemediğini, proses içerisinde tanımladığınız S L A'lere e, uyumluluğunu ya da compliance anlamındaki yapıyı sürekli monitör ediyor. Yani oradaki oradaki bütün yapının doğru işlediğinde, bir de en önemli özelliklerden bir tanesi ABBYY Process Intelligence, yani Timeline'ın en önemli özelliği before after analizleri yapabiliyor. Dolayısıyla siz şey yapabiliyorsunuz. Bu konuyla ilgili e, yani gerçekten de o robotun ya da otomasyonun size öncesi ve sonrasının karşılaştırmalarını yapabiliyorsunuz. Şimdi bu biz ABBYY, ABBYY Process e, e, Timeline'la e, iki bin on sekizden beri çalışıyoruz ve biz birçok işlemciyle ilgili e, işlem, birçok process mining ürünüyle çalıştık, biliyoruz, tanıyoruz. E, Timeline'ın en önemli özelliği süreç odaklı bir ürün. Yani siz bir süreci, bir prosese baktığınız zaman o prosesle ilgili birçok boyutu görebiliyorsunuz. İşte e, varyasyonları rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunların V C M dediğimiz o prosesin e, değer zincir ağacını oluşturabiliyorsunuz. Ya bu anlamda yirmi bir tane hazır raporu var. Yani sadece bir yapı yapıp oynamıyorsunuz. Size yirmi bir tane hazır ad hoc raporla e, bir hiç bu işin uzmanı olmasanız dahi, süreç uzmanı olmasanız dahi bu prosesi çok başarılı bir şekilde farklı raporlara bakarak o iyileştirmeniz için size mutlaka o yirmi bir rapordan bir tanesinden size o sorunu işaret ediyor. Dolayısıyla bu anlamda bizler e, şirket olarak e, hep bu konuda sertifikalı, e, üç tane arkadaşımız e, sertifikalı danışman, özellikle süreç madenciliği konusunda e, ve belli ürünlerde sertifikasyonlarımız da var. Yani farklı ürünlerde ismini şimdi vermek istemiyorum. E, bunlarda sertifikasyonumuz var. Ürünün en güzel özelliği görselleştirme yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili varyasyon analizlerini birazdan e, arkadaşlarımız daha detay verecekler ve buna ait de bottleneck'leri yapabiliyorsunuz. Yine bizim bu işte yaptığımız önemli işlerden bir tanesi şu oldu, e, özellikle ProcessEra olarak. Biz bir kullanıcının e, digital twin dediğimiz bir sizin mesela bankanızda olsun, finansal yapıda olsun, oradaki kullanıcının user monitoring araçlarıyla biz o gün içerisinde neler yaptığını görüyoruz. Yani işte gitmiş, C R M'e girmiş, oradan işte PowerPoint'e gitmiş, oradan Outlook'u açmış, oradan onu yapmış, bunu yapmış. Bu davranışları ve geçirdiği sürelere bakarak aslında bir şey çıkarıyoruz. Oradaki kişinin bir dijital ikizini çıkarıyoruz ve bunu görselleştiriyoruz. Şimdi bunu yaparken bu bizim için çok ciddi kazanımlar sağladı yani yaptığımız analizlerde. O zaman o kişinin ne kadar dijitalleştiğini de görüyoruz. Yani ne kadar işini sistemler otomatik olarak yapıyor, ne kadar işini kişi eliyle, yüküyle, omzunda taşıyarak yapıyor. Bunu görüyoruz ve buradaki varyasyonlara bakarak orada şeyi yaratıyoruz. Yani gerçekten de o kişinin yaptığı işi aslında bir robota yaptırabilir miyiz? Kişi ne kadar stratejik karar alarak yapıyor ya da ne kadar bu işi işte oradaki e, veri bazlı yapıyor. Bu anlamda çalışmalarımızı yürütebiliyoruz. Ve e, yine en önemli avantajlardan bir tanesi şu, biz o yapı içerisinde kişinin bir dijital haline çıkardıktan sonra eğer oradaki yapmış olduğu işi bottleneck analizlerinde biz bunu bir robota yaptırsaydık ne kadar süre save edecekti? Ve bu anlamda da bize şey çıkarıyoruz. Yani bizim kadro planlaması anlamında da eğer bir R P A yaptığımız zaman oradaki kişinin ne kadar iş gücünü aldığını e, ortaya çıkarabiliyoruz. Bu da çok önemli bir değer sağlıyor. Şimdi bu çalışmalarımızda yine önemli noktalardan bir tanesi şey, yani bizim bu çalışmalarımız içerisinde e, yani best practice'ler açısından söylüyorum. E, işte belli dataları analiz ettiğimiz zaman, yani standart işte bazen bankalara gittiğimiz zaman ya da başka yerlere ya bizim süreçlerimiz çizildi ve doğru çalışıyor gibi yorumlar oluyor. E, biz de şöyle diyoruz, yani hakikaten de aslında bir prosesi çizmeniz her zaman aynı şekilde yürüyeceği anlamına gelmiyor. Oradaki olasılıklara göre bu da şeyler, varyasyonlar artabiliyor. Şimdi bu analizlerde şunu gördük, örnek olarak bir tanesinden bahsedeyim. İşte burada eğer bir müşteriyi aradığınız zaman, o kişiyi birden fazla aradığınız zaman başarı etkisi nedir? Bunu görebiliyorsunuz. Yani en azından işte bir üç defa, yani diyelim ki birden fazla aradığınız zaman oradaki işte işi başarıyla tamamlama, operasyonu başarıyla tamamlama oranını üç kat arttırdığını görüyoruz. Ya da bir arama, şey, bir ürünü verirken birden fazla teklif vermenin sonucu etkisi nasıl diye bir analiz yaptığımız zaman e, burada da gördüğümüz kadarıyla yani yüzde dört oranında bu işi kapanma oranında büyük etki yaratıyor. Ya da birden fazla teklif, birden fazla arama yaptığınız zaman da e, yüzde on bir civarında bir e, yaptı, yapılan işe etkisi var. Bu sadece bir örnekleme. Dolayısıyla sizin aslında burada yapılan şey, biz bir process behavior diye bir şey aslında konuşuyor olmamız gerekiyor. Yani biz bu işi böyle yaparsak, farklı şekilde yaparsak nasıl analizlerin cevabını ancak bu tür süreç analizleri üzerinde yapabiliriz. Ya da bu anlamda case'leri arttırdığımız zaman e, yine bu denetim anlamında özellikle süreç denetimleri önemli bir konu. Yani eğer bir süreç denetimlerini bu tür bir yazılımla yapmaya çalıştığımız zaman işte burada çok ciddi anlamda e, bir yıllık anlamda işte on beş tane, on altı çalışanlı olan bir yapı üzerinde denetimci yapısını işte üç tane save edersek yani bu anlamda ciddi bir e, kazanç yapabiliriz. Ya da bir telekom örneğinde yaptığımız gibi e, buradaki e, iyileştirme, hatta oradaki beş tane çalışanı save ettiğini biliyorum. Yani kazanıldığını biliyorum. Bu anlamda e, şey yapıyoruz. Yani büyük e, şeyler, büyük başarı oranlarımız var. E, özellikle şu son case'i bizzat e, iş kendim de içinde bulundum. E, bir telekom case'i bu ve hakikaten oradaki beklemeleri ve oradaki call center'da beklemeleri e, azalttığını gördük.